Evet, Burak hakkında çok fazla konuşmak istemiyorsunuz ama çok fazla sayıda soru geldiği için bunu aydınlatma açısından e, size bu soruyu evet e, e, yani tek e, herhalde şu andaki Trabzonspor adına muhatap olarak en yetkili kişi sizsiniz.
Ne yapayım çok fazla, her soruya cevap veremem ki ama.
Şunu sormak istiyorum ben efendim.
Evet.
Ee, özellikle e, Burak Yılmaz'ın burnu kırıldıktan sonra Trabzon'da siz Galatasaray'la bir karşılaşma oynadınız ve e, Burak sis nedeniyle e, Trabzon'a gelememişti ve o karşılaşmada oynayabilecek durumda olduğu ve e, aslında maskeyle oynamak istemediği söylenmişti.
Buyurun. Ya bunu bilmiyorum. Ona o konuları bilmiyorum.
Onun detaylarını bir anlatabilir misiniz?
Artık Burak, Burak, Burak Galatasaray'ın oyuncusu. Biz kendi önümüze bakıyoruz. Ama Türkçe'de çok güzel bir laf vardı. Keser döner, sap döner, bu hesap bir gün döner. Hepinizi öpüyorum. Çok selamlar, başarılar, iyi yayınlar diliyorum.
Peki sorumuza net sorumuza net cevap alamadık ama teşekkür ediyoruz Sayın Sadi Şener. Çok sağ olun. Ee, Sayın Başkan'ın açıklamaları bu yöndeydi. Biraz da herhalde <laughs> sert bir giriş yaptı.
Şimdi sıkıntı şu. Sıkıntı şu. Biz kimseden inaye falan istemiyoruz. Bağlanıp bağlıyor. Ben mesela şimdi şey olmasın diye, kampta diye kimseyi de üzmek istemiyorum. Bir başkan nezdinde. Yani biz öyle bir dakika son soru falan burası şey değil. Ee, söylemeyeyim de.
Yani başkan bağlanmak istemiyordu, zorla mı bağlandı bilmiyorum.
Yani hayır, başkan bağlanmak istemiyorsa buna saygı duyuyorum. Ama bağlandıktan sonra Trabzonspor başkanını algı olarak bizi, televizyonumuzu hakir gösterecek şekilde son soru, iki dakika süremiz var. Ben bunları söyledim, geç sıradaki filan. Burası şey değil, esir kampı ve askeri kamp değil. Askeri kampta fazla soru soramazsın üst üstüne.
Şimdi çok fazla insanlar çok fazla gerildi. Biraz belki hoşgörüyle bakılır ama.
Ama e şimdi ama olmaz. Bu bizi hafife almaktır. Ben de hafif, dünyada en sevmediğim şey hafife alınmaktır.
Yok belki başka televizyonda varsa aynı tepkiler. Şimdi bak şöyle bir şey var.
Fark etmez. Ben beni başkalarıyla, benim televizyonumu, benim programımı başkalarıyla kimsenin, siz dahil, Ceylan dahil, hanımefendi dahil kimsenin karı.
Şimdi ben ben sanmıyorum senin televizyonda
Çünkü biz kimseyi hafife almadık.
senin ben o anlamda böyle bir şey yapacağını kesin düşünmüyorum.
Başkan üzgün.
Senin hoşuna gitti mi Yılmaz Hoca?
Hayır benim gitmedi, tarzı hiç hoşuma gitmedi ama e, şimdi ben kendisiyle bizzat birebir konuştuğum için bundan bir on beş gün evvel bu daha mahkeme esnasında e, biz Barış Özbey'in düğününde beraberdik.
He?
Başkanla konuştum. Şöyle bir sıkıntısı var. E, Trabzonspor'un bu konuda çok yalnız kaldığını, e, büyük takımlarla baş edemediğini, camia olarak yetmediğini ve bunun sıkıntısını çektiklerini, yani daha fazla farklı özel şeyler konuştu ve dolayısıyla medyanın da medyanın da bu konuda Trabzonspor'a diğerleri kadar destek vermediğini, arkasında olmadığını, yani değil.
Bunların hiçbirisi, bak bunların hiçbirisi doğru değil. Evet. Evet. Doğru değil bu. Bunu söylemişse bu büyük bir yalandır. Niye biliyor musun? Ben, benim anlatayım sana.
Niyeden yalan ya?
Benim programım, diğer televizyon programlarının birçoğu Trabzon gibi Trabzon algısında ufacık bir şehrin hakkını aylardır veriyoruz.
Ya sen bütün medyayı temsil etmiyorsun ki. Hayır.
Endirekt ve direkt. Ama bizim burada ne Sadri Başkan ne diğer kulüp başkanları tarafından son soru iki dakikanız var filan.
Aslında aslında bak burada konuştukları, bak burada konuştukları tamamen duygusal.
Beyler, beyler eşit şartlarda tartışacağız.
Neden? Ya sen oraya yazmışsın beş milyona serbest kalır diye. Buna Galatasaray'a gidemez, iş transfer yapamaz diye bir şart git koymuşsun mu? Koymamışsın.
Şimdi bana göre, bana göre hedef saptırma şöyle Yılmaz Hoca.
O halde
Ceyhun, Selçuk, Engin, Ve bu, bu son gün defada Burak.
Dolaylı yoldan Umut.
Trabzon. Efendim?
Dolaylı yoldan Umut Toulouse'dan.
Umut Toulouse. Elindeki çok önemli de ve Jaja. Trabzon'un en iyilerinden biriydi. Önemli değerlerini, sebebi ne olursa olsun. Para, Trabzon şehrinde yaşamak istememek ve başka nedenler. Sebep ne olursa olsun. Trabzon böylesine yıldızları sürekli yıllar içerisinde kaybediyorsa şuna sığınamaz Trabzon. Bir Burak gider, bin Burak gelir. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu bir. İki, hafife alınmayı kabul etmiyorum. Üç, Burak belki başkan olan saygısından ben gitmek istiyorum falan deyip yalan söylemiş olabilir. Bu da fazla büyütülecek bir şey değil. Çünkü babası yaşında bir adam. beş milyon euroyu serbest gelir getirirlerse bırakır dediğin an kim getirirse beş milyon euro alır.
Şimdi biraz evvel de Ceylan mesela dedi ki Türk oyuncuları yurt dışında oynamayı düşünmüyor. Yani ne düşünsün? Adam burada üç milyon, üç buçuk milyon euro canlı e, bir tane vergi vermeden para kazanacak. Şimdi Avrupa'da e, Mehmet Topal'ın kazandığı para belli. Buraya geldi iki misli para alıyor. Yani bir futbol yüz sene oynanmıyor. Ben ne yapayım ben Avrupa'da oynayıp isterse bana para versinler gider Uganda'da oynarım yani. Böyle bir şey yok ki.
Şimdi, şimdi hocam bak.
Profesyonellikse. Yani işin şey boyutu, Avrupa'da oynamanın özelliği ne? Ne olur oyna. Futbol oynayacağım.
Şimdi işte hocam bak bu şimdi hocam bak bu dar bu, bu dar bu bir dar bakış açısı.
Başka bir şey orada badminton oynamayacaksın galiba yani. Futbol oynayacaksın ve karşılığını fazla alıyorsun burada.
Mesela Avrupa'daki bir futbolcu Fransa'da oynuyor. Hedefi ne oluyor? Premier Lig oluyor. Niye? Dünyanın en önemli, en önemli ligi. Ondan sonra ne oluyor? Real Madrid oluyor.
Ya dünyanın en önemli liginde oynadığın vakit buradaki paranın yarısını alacaksan niye oynayayım ya?
Barcelona oluyor. Ne oluyor? Şimdi futbolda hedef bitmez.
Para kazanmak bu olay abi.
Yani şimdi yarı, yarısı değil. Orada da para veriyorlar.
Futbol bir meslek ve bunu icra ederken karşında maddi bir şeyi var, getirisi var.
Şimdi, şimdi şu
Ve bu getiri Türkiye'de Avrupalı takımlardan daha farklı. Ve orada İngiltere'de sen de biliyorsun alınan vergi yüzde elli, yüzde kırk yedi, yüzde kırk beş vergi alınıyor.
şimdi bak hocam.
Türkiye'de böyle bir şey yok.
Şimdi bir şey söyleyeyim hocam.
Yüzde on beş stopaj.
Türkiye'deki paralar zaten anormal. Türkiye'de futbolcu anormal para ödeniyor. Türkiye'deki kulüpler maalesef mesela Galatasaray Fenerbahçe kulübünün geliri Porto kulübünün neredeyse iki katı. Ama Porto kulübü ne yapmış? Son on senede üç tane Avrupa Kupası almış, biri Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Yani Türkiye'de para veriliyor ama kulüpler maalesef iyi yönetilmiyor. Kim ne derse desin. Şimdi Galatasaray'ın bakın bakın o, o, o şimdi oyuncular için de aynı şey geçerli.
Ya o başka konu. O, ya ben oyuncudan şimdi gidelim yani. O tamamıyla farklı bir konu yani.
Oyun bak şimdi bir şey veriliyorsa onun karşılığı olmalı hocam. Bayern Münih'te e, şimdi
Yani buranın pazarı mı? Burada bu kadar oyuncu var.
şimdi şöyle
Burada oyuncu değerli, oyuncu sayısı fazla değil, oyuncu yetişmiyor. İşte olan da otuz üç tane Avrupa'da Messi'den bilmem neden sonra gelen üçüncü sırada gol krallığında bir oyuncu yani neticede.
şimdi şunu söyleyeyim ben. Şöyle bir örnek vereyim hocam. Bak, bakın Galatasaray
Niye almıyor Lazio takımı? beş milyon eurosu mu yok ya? Yok, veremiyor.
kimin?
Niye gideyim ben Lazio'ya?
Şimdi beş milyon euroyu verir bonservisine ama e, şeyler e, Burak'ın alacağı parada zorlanıyordu Lazio takımı.
Yani veremiyor.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani Burak gibi oyuncuyu Lazio takımı alamıyor o zaman. Sen alamayacaksın ha bu adamı.
Ama Burak gibi bir oyuncu da Lazio gibi bir takımda oynamayı da tercih edebilmeli.
Yani bugün Galatasaray takımını Lazio ile kıyaslarsınız Galatasaray'da bir takım yani Lazio kadar.
Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne devam edecek bir takım.
Şimdi ben bu konu bu konuda bir şey söyleyeyim.
E, olayın bir de farklı bir boyutu var.
Bakın Türkiye'deki ödenen paralar gerçekten çok anormal. Mesela Şampiyonlar Ligi şampiyon, şamp, finali oynayan Bayern Münih'teki Bayern Münih bir dakika hocam.
Ya hiç anormal değil, hiç anormal değil. Ceylan, Türkiye'de bir tane Burak Milli Piyango'dan çıkmış gibi iki üç kişi para alıyor ya.
Hocam bir dakika lütfen.
Diğerleri sen altını bilmiyorsun galiba ne aldığını, ne verdiğini.
Şimdi bir dakika, bir dakika hocam. Galatasaray Kulübü'nde maç başlarıyla birlikte Eboué, Ujfalusi, Melo, Selçuk, Burak bunlar hepsi üç buçuk dört milyon euro arası para kazanan oyuncular.
Geçen bir televizyon gazetede okudum, yüz elli dört milyon euroymuş değeri Galatasaray.
Bunlar hepsi bu büyük Bayern Münih takımında Ribery ve Robben hariç üç milyon eurodan fazla para kazanan futbolcu yok net olarak.
yüz elli dört milyon euro. O üç milyon euroyu da net, net midir?
İşte net, net olarak ben onu söylüyorum. Türkiye'de biz dünya şeyinde FIFA'da otuz üçüncü sıradayız hocam. Avrupa'da on birinci sıradayız.
Ya öyle öyle deme.
Para yönden ilk dörde beşe zorlamaya başladık yani.
Şimdi beni, beni Azerbaycan'dan bir takım istiyor. Ben diyorum ki şu kadar verirsen gelirim. Gitmem.
Ya hocam biz Azerbaycan mıyız?
Bak dinle, bir şey örnek vereceğim sana.
Biz Azerbaycan mıyız? Katar veriyor.
Örnek vereceğim. Şimdi kıyaslarsan, şimdi beni bir dinle. Kıyaslarsan Türkiye'de Avrupalı için Azerbaycan gibi bakıyor adam buraya da. Adam diyor ki verirsen parayı gelirim. Ben ne geleyim sana kardeşim diyor. Çünkü buradan bir de atlaması zor Avrupa'ya.
Hocam
Yani buradaki aynı parayı kazanacak olsanız gitmez misiniz
Yani buranın pazarı atlatmaz.
Türkiye'deki Türkiye'deki verilen para Katar'da da yok.
hocam siz Azerbaycan'a?
Biraz Rusya veriyor. Şimdi biraz Çin vermeye başladı. Türkiye'deki ödenen paralar gerçekten anormal paralar. Başarıya göre zaten anormal paralar.
Evet.
Bayern Münih'in ödediği para Türkiye'deki...
E neticede, neticede sen altı tane yabancı oynatacaksın yani.
Çözüm çok kolay. Çözüm çok kolay. Bu devlet politikasıdır. Avrupa'nın nüfus olarak en kalabalık ülkelerin başındayız. Doğru mu? İlk beşe gireriz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Bir de nüfus ve fakirlik, zenginlik oranına baktığım vakit Avrupa'nın futbol için en cazip ülkesiyiz. Futbol için en cazip ülkesiyiz. Peki biz niye yıldızlar yetiştirmiyoruz? Bunun temel nedeni şu. Koskoca Valencia'dan dünyanın en önemli iki ligi İspanya, İngiltere ve Valencia İspanya'nın üç numaralı takımı. Madrid ve Barcelona'dan sonra. Valencia'da direkt oynama özelliği olan, bu hakkı eline almış, çok sevilen koskoca Mehmet Topal Valencia'yı bırakıp Türkiye'ye geliyorsa bunun tek nedeni vardır: para.
Bak.
Ne demektir bu? Valencia'da vergisi çıktıktan sonra Mehmet Topal'ın elinde kalacak para bir milyon, bir milyon iki yüz bin eurodur.
O kadar.
Fenerbahçe'de bunun en az iki, iki buçuk katını alır.
Yani
Kendine göre haklı mı? Haklı, çünkü on sene daha oynarsın, beş sene daha oynarsın.
bitti.
Onda çoluk çocuk ekmek bekleyecek, bu parayı kim verecek?
Bravo.
Ha, bunun içinde, bunun içinde son on yılda yurt dışında Türkiye menşeli yetişmiş iki bilemediz üç tane oyuncumuz oynadı.
Tamamen budur yani olay.
Bunun başında da en iyi oynayan işte Nihat gelir, Tugay gelir. Ama şu var, idealizm karın doyurmuyor. Devlet bugün bize çay servisi yapan kadına aldığı vergiyi, normal iş adamından aldığı vergiyi, memurdan aldığı vergiyi, futbolculardan almış olsa bugün Mehmet Topal Valencia'dan Türkiye'ye dönmez.
Ama ama bunlar bakın o Mehmet Topallar falan Türk futbolunda oyuncular örnek değiller.
Çünkü aynı vergi olayıyla birlikte.
beş bine yakın profesyonel oyuncu var. Bunu saysan işte iki elin parmağı kadardır yani. Üste gözüken bunlar. Aşağılara bir baksan kepazelik var yani.
Peki başka bir soru sorayım. Dünya ülkelerinde ikinci sınıf ülkeler, yani Portekiz, Rusya, Türkiye, Yunanistan, Romanya, Bulgaristan gibi ülkelerde bir hesap yapın. Kendi ülkesinde yetişip yurt dışında oynayan en az ülke futbolcusu kimde?
Türkiye.
Niye? Burada para var diyor.
Para burada onun için. Romanya'da alıyorsun yılda yüz bin euro alan futbolcu çok büyük futbolcu.
E o adam gidiyor bir milyon euro büyük para.
Örneğin Romanya'da iyi insan gidiyorsun orada bir buçuk milyon euro alıyorsun. Dolayısıyla bu devlet politikasıyla alakalı.
Ya bunu bas, basbar bağırıyoruz burada. Türkiye altyapı bilmem ne yetmiş milyon oyuncu çıkmıyor.
Hocam.
Ama bu tabi burada tabii kabahat sizlerde. Hiç kimse kızmaz.
Niye bizler?
Sizler derken Yılmaz Vural ve Ceylan kardeşimi ismen söylemiyorum. Teknik direktörler ve menajerler.
Yok.
Bu sistem sizlere güç, iktidar ve para kazandırdı.
Hayır hayır.
Şimdi sen son on yılda Allah aşkına söyle yurt dışı menşeli kaç tane yabancı oyuncu Türkiye'ye pazarladın? Meşrudan bahsediyorum. Ya bir aklına bir şey gelmesin.
Şimdi hocam ben şimdi güzel bir konuya değindi hocam. Türkiye'de en çok konuşulan konu, bu işin içinde olmayan insanların konuştuğu konu. Her programda mutlaka transferler konuşuluyor ama bu transferi yapan ne bir yönetici oluyor işin içinde ne bir menajer oluyor. Bu güzel bir konu hocam. Şimdi ben çok oyuncu getirdim Türkiye'ye, doğru. Ben on yedi senedir bu işi yapıyorum. on yedi senede çok oyuncu getirdim. Rusya'da verdim, Çin'e de verdim. Brezilya'dan aldım, Japonya'da verdim. Dünyanın her yerinde yaptım ben bu işi. Yapıyorum da. Şimdi buradaki sistemdeki çarpıklık kesinlikle ne hocadan kaynaklanıyor, ne benden kaynaklanıyor, kulüplerin yönetiliş biçiminden kaynaklanıyor.
O zaman peki basbar bağırıyoruz da bunu, bu yönetici e, biçimini değiştirmek adına ne yapıyoruz?
Ya söz meclisten dışarı yönetici.
Hocam biz hocam biz ne yapalım?
Hiçbir şey yapmıyoruz.
He.
Bizler değil.
Allah aşkına şunu söyleyin.
Bizler değil.
Ceylan, Yılmaz Hoca şunu söyleyin. Allah aşkına söz meclisten dışarı Türkiye'deki sistem. Yönetici veya kulüp başkanı, menajer, belki antrenör, belki bir yönetici daha. Buradan tırnak içinde cebellezin yok mudur? Bak burası er meydanı.
Ya bu, bu profesyonelliğin olduğu yerde böyle şeyler oluyor, yapılıyor yani.
Her ne kadar bir hanımefendi. Yani hocam
Paranın olduğu yerde
Ben bir
ne demek istediğimi anlayın.
var mı?
Söz meclisten dışarıyız.
dakika hocam. Ben çok açık konuşayım hocam. Ben dünyanın her yerinde şey yaptım. Dünyada Türkiye transfer kirliliğinde ilk üçe dörde girer. Rahat girer.
Nasıl oluyor bu kirlilik? Mesela ben X takımın...
Oluyor şimdi hocam bak şimdi bak ne bu, bu işte. Şimdi herkes Türkiye'de menajerler falan. Menajer kimle iş yapıyor hocam? Bir kulüp başkanıyla yapıyor. Bir yöneticiyle, bir antrenörle, bir futbolcuyla yapıyor. Kimle yapıyor bu işi? Kulüp başkanı yönetici olmadan, kulübün içinden birisi olmadan bir menajerin tek başına bir şey yapma şansı var mı?
Tamam.
Var mı?
Peki Allah için on yedi senedir bu işin içindesin. Sana öyle kulüp başkanları demedi mi? Ceylan bize oyuncu getir, bir lirayı üç lira gösterelim. Sen de hanutunu al biz de. Bunu dediler mi? Demiş olmaları lazım.
O, hocam iki üç defa oldu. İşin doğrusu. Ben böyle bir işe girseydim zaten on yedi senedir burada alnım açık gezemezdim bu piyasada. Bu iş böyle.
Demek ki sistem kirli.
Ben bu işe biraz seviye getirmeye çalıştım. Herkese biraz örnek olmaya çalıştım. Dedim ki bu işi dürüst yaparsanız, kirli iş, işlere girmezseniz uzun vadede siz kazançlı. Herkese de söylediğim bu. Bu işe başlayan arkadaşlara söylediğim de bu.
Ama sen temiz iş yaparsan bir müddet sonra sistem kötüyse, kötüyse hiçbir başkan yönetici sen de iş yapmazsa ne yapacaksın?
Yapmasın hocam.
Ve bu yüzden dolayı işlerin aşağı indi mi?
Yapmasın, yapmasın. İnmez olur mu? Çok hocam. Yani şu, şu son beş senede açık
Ben mesela gelmesine katkıda bulunduğum adamdır. Kendisi de burada. O, ben Eskişehirspor'daydım o zaman. Yani o zamandan biz teşvik etmişiktir, gelmiş. Öyle değil mi Ceylan? Yardımcı olmuşsundur.
Tabii tabii. Ta o zamandan tanışırız biz hocam.
Yani çok kaç yıldan beri. Şimdi biz de Türkiye'de ben çok menajerlerle çalışmam örneğin. Bu sefer bakın bir ters dönüyor olay. Yöneticilerin samimi olduğu menajerler bu sefer sizi o takıma gelmenizi engelliyorlar. Çünkü siz oraya gelirseniz iş yapmayacağınız için vay o yaramaz, benden bunu aldı, benden bunu verdi. Ya bir yalan furyası içinde gidiyor. Düzgün olmak, dürüst olmak Ceylan adına da kendi adıma da Türkiye'de maalesef prim yapmaz. Yani işsiz kalma riskiniz vardır.
Ben de bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Peki. E, size de e, sorum olacak. Siz buyurun, söyleyeceğini söyleyin.
Ha, evet. Çünkü e, spor yöneticiliği aslında bir bilim dalı. Yani bu işin mutlaka Türkiye'de profesyonelliğe dönmesi lazım. Tamam, başkanları seviyoruz, iş adamları vesaire, çok hoşumuza gidiyor kulüp başkanları olsun. O olsun ama yönetim kurullarının bunun dışındaki başkan, işte başkan yardımcısı dışındaki diğer kişilerin mutlaka profesyonel yöneticiler olması lazım ve bu işin eğitimini almış kişiler olması lazım. Çünkü bu bir bilim. Spor hukuku var, spor pazarlaması var, spor ekonomisi var. Bunları bilmesi lazım insanların.
Peki yöneticiler altında e, o tarz isimleri çalıştıramaz mı?
E, ya
Yani tamam kulüp yöneticisi ama danışmanlarla bu işi götüremez mi?
çalıştırabilir. Kulüp menajerliği, mesela kulüp menajerliği sistemi olması lazım. Gerçekten çok kirli ilişkiler var. Duyuyoruz bunu. Bu işin içindeyseniz duyuyorsunuz. Yani buharlaşan, buharlaşan paraları duyuyorsunuz.
Peki niye olmuyor? Şimdi bak bu kadar basit şey, sen kadın halinle futbolun içine yeni girme olmana rağmen, yani içine yeni girmiş olmana rağmen bunları söyleyebiliyorsun da yıllardan beri bu işi yapan insanlar niye bunu değiştirmek istemiyor?
on senedir içindeyim. Neler duydum ben de. Ha. E, biliyorum. Ha, e, işin içindeysen herkes susuyor yani.
Niye?
Herkes işinden, kıyın kö- köşesinden buluş, bu, bulaşmış demek ki.
Neden susuyor? Yani o zaman kural koyucular, Futbol Federasyonu siz nasıl yönetirseniz aşağıdakileri de öyle yapmak durumundadır.
Ya işte işte profesyonel yöneticilik gelmesi lazım.
Onlar yapsınlar.
Bu işlere
Niye ya? Profesyonel yönetici ahlaksızlık yapamaz mı?
ama denetlenecek.
Şimdi sizin hanımefendi, sizin söylediğiniz Pollyanna kitaplarında vardır.
Şimdi
Barbara Cartland'dan yazar. İşte mavi gözlü kız, sarışın adam. Bir kafede içki içerler.
evet, ideallerden bahsediyorum.
Aşk yaşarlar filan. Ha.
Re- realist.